Selamun aleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Citroen Berlingo aracımıza iki bin on yedi model A U X özelliği aktif yapıldı. A U X U S B Bluetooth kit bağlandı. Cepliğimizin alt tarafına şık ve ergonomik bir şekilde ürün montajımız yapılmıştır. Ufak kibar kumandamız A U X özelliği aktif yapılarak R D dört cihazımızda muazzam bir ses, muazzam bir desibel, ufak bir sunumla göstermek istiyorum. Direksiyonda bulunan ufak minyon tipli kumandamızdan S R C tuşuna basarak ekranda yan ikonu gelmesi gerekiyor. Bluetooth'la eşleştirdik cihazımızı biz. Muazzam bir ses, muazzam bir desibel. Telif hakkı yüzünden fazla ses açamıyorum. Sizin de bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Sevgili Furkan kardeşime hayırlı uğurlu olsun diler. Hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun dostlar.